<laughs> Victor Reis geldi bot.
Kanka, Victor Reis geldi bot. Victor de çekmiş de nasıl Duvarlar nasıl Victor?
Kanka bu nereden geldi ya?
Baba bir de bir de <laughs> Groza almış bir de eline ya duvarcı seni.
Alex.
Kesin bot abi, baksana şu tipe.
Oyuncu oyuncu.
Bota ya Allah'ım var ya böyle bir şey yok. Kıyafetin hiç mi yok kardeşim? Bu ne ya böyle?
Kardeşim kıyafetsiz gez daha güzel.
Yani ne amaçla oyun oynuyorsun bilmiyorum ki.
İşte bak gel gel.
Bu tipe bak. Bak bak
<laughs>
bak bak. Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Yoktur ki onda.
Ya Rabbim bak yine geldiler ya.
Bak, şey yapıyor. Havadan zıplıyor. Allah Allah.
Ya abi yapmayın şunu. Bıktım artık göt olmaktan.
Evet.
Ya bak.
Troll yaptı bize. Bize bir troll yaptı. Adam ulti çekti.
Ya bir de emoji yapıyor.
Adam, adam ulti çekti oğlum. Ulti çekti.
Abi ben gidiyorum ben gidiyorum.
Oha. Abi ben bunu